Ümmetimin seyahatı oruçtur. İşte bu yolculuk nefse ve şeytana savaş açma ve zafer kazanma yolculuğudur.
İşte bu yolculuk nefse ve şeytana savaş açma ve zafer kazanma yolculuğudur.
Oruç yolculuğu.
Oruç yolculuğu.
Bu yolculuk kalplerin fethi ve iktidarını ele alma yolculuğudur. Bu yolculuk haneyi mamur etme yolculuğudur.
Bu yolculuk haneyi mamur etme yolculuğudur.
Sür çıkar ayarı dilden ta tecelli ede hak. Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. İşte bu haneyi, kalp hanesini mamur etmenin en büyük yollarından, etkilerden bir tanesi de yemeğe içmeye dikkat etmek veya kısıtlamaktır kardeşlerim. Bizim yolculuğumuz seyri ilallah'tır. Bizim yolculuğumuz Allah'adır. Bu yolculuk öyle bir yolculuk ki fena fillaha, Allah sevgisinde yok olmaya götüren bir yolculuktur. Bu yolculuk madde aleminden mana ve melekut alemine yapılan bir yolculuktur. Bu yolculuk mana ve sırlar alemini seyretme yolculuğudur kardeşlerim. İşte bu yolculukta bizim en büyük azığımız, desteğimiz, işte oruçlarımız ve yeme içme noktasındaki kontrollü hareket etmemizdir. Açlık ve susuzluğun bu manevi yolculukta nasıl bir etkiye sahip olduğu üzerinde duracağız. Yeme içme az olması veya çok olması bizim bünyemizde hem fiziki olarak hem de mana yolculuğumuzda çok ciddi tesirleri var. İşte biz oruç tutarak bu mana yolculuğunun kapısına bir anlamda dayanmış oluyoruz. O kapıyı açıyoruz veya açamıyoruz. O yolculuğa başlıyoruz ve başlayamıyoruz. Artık o insanın tuttuğu orucun kalitesine göre değişir. Ve ondan sonraki hayatıyla da ilgilidir. Bu yolculukta daim olabilmek için Ramazan dışında da yeme içme konusunda çok dikkat etmemiz gerekir. Peygamber Efendimizin hayatını okuduğumuzda hayatının büyük bir kısmının aç olarak geçtiğini ve oruçla geçirdiğini görüyoruz. Hatta Hazreti Ayşe validemiz benim ne zaman karnım doyarsa ağlarım buyuruyor. Ne zaman karnım tam doysa ağlarım. Çünkü Resulullah bu dünyadan karnını arpa ekmeğiyle doyurmadan gitti buyuruyor. Cenab-ı Allah her insanın fıtratına, içerisine, kendisine ulaşabilecek bir mekanizmayı, bir sistemi yerleştirmiştir. Bu insanın fıtratında vardır. Fakat insanlar bunu kimisi küfrü sebebiyle bu yolu kapatırlar. Allah'a giden bu yolu kapatırlar. Müslümanlar da günahları, isyanları sebebiyle bu yolu kendilerine kapatmıştır. Bizi dünyaya bağlıyor. Dünyayla meşgul oluyoruz. Allah'ı bize unutturuyor. Cenab-ı Allah bir kuşa doğuştan bir uçma kabiliyeti vermiştir. Onun yaratılışında vardır. O havada uçar.
Fakat o kuşun ayağına bir ağırlık bağlarsanız, kendi ağırlığında veya daha ağır olan bir şey bağlarsanız o uçma kabiliyetini kaybeder. Uçamaz. Dünyanın en iyi yüzücüsü denizde yüzerken ayağına, beline bir ağırlık bağladığınız zaman suyun altına gider, onun yüzme kabiliyeti bir işe yaramaz. İşte aynı şekilde bizim de mana alemine uçabileceğimiz, gidebileceğimiz bir özelliğimiz var bizim. Fakat biz bu özelliğimizi günahlarımızla, isyanlarımızla örttüğümüz için, kapattığımız için mana aleminden gönül alemine, gönül aynasına yansıyacak olan görüntüleri engellediğimiz için günahlarımızla, kardeşlerim, ne yazık ki patinaj yapıyoruz. Olduğumuz yerde patinaj yapıyoruz. Bir türlü Allah'ın rızasına eremiyoruz. Manevi hallere bürünemiyoruz. Efendimiz buyuruyor ya, insan günah işlediği zaman kalbinde bir leke meydana gelir. Bir kir meydana gelir. Günah işledikçe o kirler artar, bir müddet sonra kalbi tamamen kapatır. O manevi kalp bizim mana alemine açılacağımız ve manevi görüntülerin buraya düşeceği yerdir. Nasıl uydudan televizyon ekranına görüntüler nasıl düşüyorsa, nasıl düşüyorsa mana aleminden de gönül ekranına kardeşlerim öyle görüntüler düşebilir. Bu mümkündür. Bu bizim kabiliyetimizde, fıtratımızda vardır. Fakat günahlarımız, isyanlarımız o kalbi, kalp aynasını karartmıştır, kirletmiştir, tozlandırmıştır, paslandırmıştır. Bu yüzden biz bunun farkına bile varamıyoruz. Dolayısıyla dünya işinde kaybola kaybola ömrümüzü heba ediyoruz. Cenab-ı Allah Tevbe suresi yüz on ikinci ayet-i kerimesinde اَتَّائِبُونَ الْآبِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ السَّاجِدُونَ الْآمِرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّاهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللّٰهِ buyuruyor. Bir önceki ayet-i kerimede Cenab-ı Allah cennet karşılığında müminlerden mallarını ve canlarını satın aldığını ifade buyuruyorlar. Burada canlarını ve mallarını cennet karşılığında Allah'a satan kişileri bir sonraki ayet-i kerime olan yüz on ikinci ayet-i kerimede Cenab-ı Allah bu dokuz sınıf insanı sayıyor. Tövbe edenler, abid kullar, hamd edenler, seyahate çıkanlar veya oruç tutanlar, ruku edenler, secde edenler, iyiliği emredenler, kötülüğü nehyedenler ve Allah'ın koymuş olduğu sınırları, hudutları muhafaza edip gözetenler. Bunlar, bu dokuz sınıf insan mallarını ve canlarını Cenab-ı Allah'a cennet karşılığında satmışlar ve Cenab-ı Allah satın almıştır. Bir ticaretten bahsediyor Cenab-ı Allah. Bizim burada konumuzla alakalı olan kısım ise dördüncü sınıf insan olan Es-Saihun kelimesi. Es-Saihun. Bu kelimenin manası seyahat edenler, yolculuğa çıkanlar manasına geliyor. Fakat bazı meallerde veya tefsirlerde ise buna oruç tutanlar manası verilmiş. Oruç tutanlar. Kimisi de hem oruç tutanlar hem de seyahat edenler manası vermiş. Bu benim dikkatimi çekti. Yani kelime manası tamam, yolculuk edenler, seyahate çıkanlar, fakat bunun oruçla ne alakası var, ne bir bağlantısı var? İlk bakışta insan farkına varmıyor. Fakat şu hadisi şerif, Efendimizin şu ifadesi, ümmetimin seyahati oruçtur. Dikkat edin. Ümmetimin seyahati oruçtur. Burada bir seyahattan bahsediliyor. Ümmetin seyahatinden bahsediliyor. Demek ki bizim ilk anda göremeyeceğimiz fakat derinlerde olan bir irtibat, güçlü bir köklü bir irtibat var. Oruçla seyahat arasında. Tefsirlere baktığımda iki yönden ele almışlar bu irtibatı, ortak illetleri yönünden. İşte yolculuğa çıkan kişilerin açlık, susuzluk gibi oruçla aynı özelliğe sahip bazı şeyleri yaşayabilecekleri ve bunun yüksek ihtimalle olacağını ifade ediyorlar. Birinci mana olarak bunu söylüyorlar. İkinci ise önemli olan, bir kişi, seyahate çıkan bir kişi olduğu şehirden, köyden, mekandan çıkıp da başka yerlere gittiği zaman oralarda Cenab-ı Allah'ın ne tür mahlukatının olduğunu, neleri yarattığını, neler neler olduğunu görür ve hayretini ifade eder. Ya neler varmış, Allah neler neler yaratmış diye bu şekilde hayretlerini ifade eder. Mesela bulunduğunuz şehirden başka ülkelere gidin.
Amerika'sına gidin, e, Ekvator'una gidin, farklı farklı ülkelere, hepsinde Cenab-ı Allah'ın müthiş bir sanatını ve kudretini görürüz. Onun karşılığında da aklımız dururcasına ya ben nerede yaşıyormuşum, dünyada daha neler varmış diye bu şekilde hayret ederiz. İşte kardeşlerim, orucu tutan kişi de bir yolculuğa çıkıyor. Ama ne yolculuğu bu? Kardeşlerim, bu manevi yolculuk. Dünya yolculuğu değil. Müfessirler bu yolculuğu ilim, yolu, ilim yolculuğu, cihat yolculuğu şeklinde de e, ifade etmişler. Fakat bizim konumuz oruçla ilgili olduğu için bu yolculuğun manevi bir yolculuk olduğunu, açlık ve susuzluğun bu manevi yolculukta nasıl bir etkiye sahip olduğu üzerinde duracağız. Tasavvufta da ilk düsturlardan bir tanesi nedir? Temel esaslardan az yemek, az içmek ve az konuşmaktır. Yeme içme konusu karşımıza çıkıyor. Demek ki yeme içme az olması veya çok olması bizim bünyemizde hem fiziki olarak hem de mana yolculuğumuzda çok ciddi tesirleri var. İşte biz oruç tutarak bu mana yolculuğunun kapısına bir anlamda dayanmış oluyoruz. O kapıyı açıyoruz veya açamıyoruz. O yolculuğa başlıyoruz ve başlayamıyoruz. Artık o insanın tuttuğu orucun kalitesine göre değişir. Ve ondan sonraki hayatıyla da ilgilidir. Bu yüzden kardeşlerim, bu yolculukta, bu yolculukta daim olabilmek için yeme içme konusunda Efendimizin de ifadesiyle dikkat etmemiz gerekiyor. Ramazan dışında da yeme içme konusunda çok dikkat etmemiz gerekir. Yani bu yolculuk öyle bir yolculuk ki fena fillaha, Allah sevgisinde yok olmaya götüren bir yolculuktur. Bu yolculuk madde aleminden mana ve melekut alemine yapılan bir yolculuktur. Bu yolculuk mana ve sırlar alemini seyretme yolculuğudur kardeşlerim. Hani soruyorlar ya, bazen televizyonlarda, dizilerde görüyoruz. Ee, soruyor, bu yolculuk nereye diyor? Askere. O diyor Kızıl Elma'ya. Kızıl Elma Türklerin cihan hakimiyetidir. O ayrı bir mevzu. Ama bizim yolculuğumuz seyri ilallah'tır. Bize sorsalar senin yolculuğun nereye? Biz seyri ilallah. Bizim yolculuğumuz Allah'adır. İşte bu yolculuğun e, yolculukta bizim en büyük azığımız, desteğimiz, işte oruçlarımız.
ve yeme içme noktasındaki kontrollü hareket etmemizdir. İşte bu yolculuk nefse ve şeytana savaş açma ve zafer kazanma yolculuğudur. Oruç yolculuğu. Bu yolculuk kalplerin fethi ve iktidarını, bakın kalplerin hem fethi hem de iktidarını ele alma yolculuğudur. Bu yolculuk haneyi mamur etme yolculuğudur. Hani şair diyor ya, Allah dostu, sür çıkar ayar dilden ta tecelli ede hak. Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. İşte bu haneyi, kalp hanesini mamur etmenin en büyük yollarından, etkilerden bir tanesi de yemeğe içmeye dikkat etmek veya kısıtlamaktır kardeşlerim. Biraz önce tasavvuftaki bazı ilkelerden bahsettik. Ee, birçok Allah dostu işte açlıkla nefsin heva ve heveslerini kırıp mana yolculuğuna çıkmak için erbain denen kırk günlük bir inziva hayatı yaşamışlardır. Yani yemelerini, içmelerini o derece kısıtlamışlardır ki hatta bazıları günlük birkaç üzüm tanesiyle idare etmiştir kırk gün boyunca. Efendimizin hayatında da bunu görüyoruz. Peygamber Efendimizin hayatını okuduğumuzda onun da hayatının büyük bir kısmının aç olarak geçtiğini ve oruçla geçirdiğini görüyoruz. Hatta Hazreti Ayşe validemiz benim ne zaman karnım doyarsa ağlarım buyuruyor. Ne zaman karnım tam doysa ağlarım. Çünkü Resulullah bu dünyadan karnını arpa ekmeğiyle doyurmadan gitti buyuruyor. Arpa ekmeğiyle, bak arpa ekmeğinden bahsediyorum, buğday ekmeğinden değil. Öyle zamanlar olurdu ki bizim evimizde üç ay boyunca ocağımız yanmazdı. Yemek pişirilmezdi. O zaman ne yerdiniz ey müminlerin annesi diye sorulduğunda iki şeyimiz vardı. Hurma ve su. Hurma ve suyla biz e, idare ediyorduk diyor. Efendimizin hayatı bu şekilde. Yani Efendimizin hayatında bu yeme içmeyle ilgili noktasında da hareket ettiğimiz zaman demek ki Efendimiz bu noktada da bize bir yol açıyor. Kardeşlerim, Cenab-ı Allah her insanın fıtratına, içerisine kendisine ulaşabilecek bir mekanizmayı, bir sistemi yerleştirmiştir. Bu insanın fıtratında vardır. Fakat insanlar bunu kimisi küfür sebebiyle bu yolu kapatırlar. Allah'a giden bu yolu kapatırlar. İnsanların eksiyeti bu şekildedir. Müslüman değildir, küfür üzeredir, bu yolu kapatmıştır, bu kapıyı kapatmıştır. Müslümanlar da Günahları, isyanları sebebiyle bu yolu kendilerine kapatmıştır. Dünyalık işler, meşgaleler, nefsi heva ve arzularıyla, işte nefsin temel gıdası olan aşırı yeme ve içmelerle vücutlarında manevi ağırlıklar meydana gelmiştir. Sadece manevi değil, aynı zamanda maddi ağırlıklar da tabii. Kilo ayrı bir problem bugün Müslümanların, insanların gündeminde. Kilo ayrı bir sıkıntı. O maddi boyutu, manevi boyutu da bizi dünyaya bağlıyor. Dünyayla meşgul oluyoruz. Allah'ı bize unutturuyor. Cenab-ı Allah bir kuşa doğuştan bir uçma kabiliyeti vermiştir. Onun yaratılışında vardır. O havada uçar. Fakat o kuşun ayağına bir ağırlık bağlarsanız, kendi ağırlığında veya daha ağır olan bir şey bağlarsanız o uçma kabiliyetini kaybeder. Uçamaz. Dünyanın en iyi yüzücüsü denizde yüzerken ayağına, beline bir ağırlık bağladığınız zaman suyun altına gider, onun yüzme kabiliyeti bir işe yaramaz. İşte aynı şekilde bizim de mana alemine uçabileceğimiz, gidebileceğimiz bir özelliğimiz var bizim. Fakat biz bu özelliğimizi günahlarımızla, isyanlarımızla örttüğümüz için, kapattığımız için mana aleminden gönül alemine, gönül aynasına yansıyacak olan görüntüleri engellediğimiz için günahlarımızla, kardeşlerim, ne yazık ki patinaj yapıyoruz. Olduğumuz yerde patinaj yapıyoruz. Bir türlü Allah'ın rızasına eremiyoruz. Manevi hallere bürünemiyoruz. Efendimiz buyuruyor ya, insan günah işlediği zaman kalbinde bir leke meydana gelir. Bir kir meydana gelir. Günah işledikçe o kirler artar, bir müddet sonra kalbi tamamen kapatır. O manevi kalp bizim mana alemine açılacağımız ve manevi görüntülerin buraya düşeceği yerdir. Nasıl uydudan televizyon ekranına görüntüler nasıl düşüyorsa, nasıl düşüyorsa mana aleminden de gönül ekranına kardeşlerim öyle görüntüler düşebilir. Bu mümkündür. Bu bizim kabiliyetimizde, fıtratımızda vardır. Fakat günahlarımız, isyanlarımız o kalbi, kalp aynasını karartmıştır, kirletmiştir, tozlandırmıştır, paslandırmıştır. Bu yüzden biz bunun farkına bile varamıyoruz. Dolayısıyla dünya işinde kaybola kaybola ömrümüzü heba ediyoruz. Bunu niye söyledik? İşte Cenab-ı Allah Es-Saihun, seyahat edenler, mana alemine seyahat edenler ifadesiyle bizim önümüzü açıyor. Efendimiz bunu daha da açıyor.
Benim ümmetimin seyahati oruçtur ifadesiyle bize düşecek olan nedir? Bu yolda kardeşlerim gayret etmektir. Açlıkla, susuzlukla ve az yemeyle, içmeyle vesaire Müslüman olmayanlarda da haller olabilir. Bu yolda açmış Cenab-ı Allah. Onlarda da bu hal olabilir. Nitekim buna istidraç denir. İstidraç. Cenab-ı Allah onlara da bazı böyle harikulade, olağanüstü halleri verir. Fakat bu haller onları Allah'tan uzaklaştırır. Onların yolculuğu şeytanadır, nefsedir. Seyri ile şeytandır o. Seyri ilallah değil. Onların küfrünü daha da artırır o. O haller onlarda olduğu zaman onlar kendini bir şey zannederler. Kendilerinden zannederler. Oysa seyri ilallah olanlar, oruçla seyri ilallah kapısını aralayanlar, bu yola revan olanlar ise Allah'ın sevgisinde yok olmak için gayret ederler. Hiçbir şey kendisinden görmezler. Her şey Allah'ın bir ikramıdır diye görürler. İşte kardeşlerim, bir kelimeden yola çıkarak Tevbe suresi, tekrar söylüyorum. Tevbe suresi yüz on ikinci ayet-i kerimesinin dördüncü kelimesi. Et-taibunel abidunel hamidune es-saihun. Bu kelime üzerinde durduk. Oruçla alakalı olduğu için çok dikkatimi çekmişti. Nazarımı celbetmişti. Ne manaya geliyor diye araştırmalarım neticesinde biraz da aklıma gelen, Allah'ın lütfuyla aklıma gelen bazı şeyler de buna ilave ederek bu konuda bilgi vermeye çalıştım. İnşallah istifade etmişsinizdir.